Benim adım Nazım Mıstıkoğlu, Antakyalıyım. Antakya'da süt ürünleri üretimi yapıyoruz. Depremden sonra da işte Seyhan Belediye'mizin bizi zor günlerde misafir etmesi bizim hoşumuza gitti. Sağ olsunlar. Biz de eski günlerimizi birazcık yaşadık, yine anımsadık. Yine normalleşme anlamında kendimizi iyi hissettik. Psikolojik destek olundu. Psikolojik destek haricinde ekonomik de olsun, sağ olsun Adana halkı alışverişini tarafımız ve Antakyalıları tercih ettiler. Teşekkür ediyoruz, sağ olsunlar.
Ben Hatay'dan Nahya Güzelyurt, yorgan işleriyle yaklaşık otuz beş seneden beri çalışıyorum. Buğday sapıyla yaptığım ürünler bunlar, işte buğday sapı. Seyhan Belediyesi bizi davet ettiler. Çok teşekkür ediyoruz. Hani her konuda bize destek verdikleri için küçükten <laughs> büyüğe herkese teşekkür ediyorum.
Merhaba, Serpil Sultanoğlu, Hatay Antakya'dan mozaik sanatçısıyım. Mozaik tam bize anlatıyor. Çanın, ezanın ve hazanın çaldığı bir kentteyiz aslında. Üçünün bir arada bulunduğu yerdeyiz. Tabii kardeşlik kenti, hoşgörü kenti. Kadim sanatımız aslında mozaik. Bunların e, yaşatmak için zaten elimizden geleni yapıyoruz. Ben de Tarihi Kurşunluhan'da, Uzun Çarşı'da bir atölyem vardı. Tabii ki kayıplarımız oldu. Hem maddi hem manevi. Tabii ki en önemlisi de manevi kayıplarımız. Toparlanır mıyız bilemiyorum ama inşallah olacak. El birliğiyle, böyle dayanışma içinde inşallah ayağa kalkacağız. Hatay'ımızı yeniden yeşerteceğiz. Küllerinden doğuracağız inşallah. Seyhan Belediyesi ve Seyhan Belediye Başkanımıza desteklerinden dolayı, yardımlarından dolayı çok teşekkür ederim.
Bütün atölyemizi, evimizi maalesef kaybettik. Ama biz gene de e, ayaktayız, çalışabiliriz, üretebiliriz. E, hepimizi, herkese ses olmaya geldik. Heykel çalışmalarımızda, yöresel çalışmalarımızda, Hatay'ı temsil eden çalışmalarla birlikte e, bu şekilde de devam edeceğiz. Yani ayakta durmaya devam edeceğiz.
Deprem felaketinden sonra bizleri burada ağırlayan Seyhan Belediye Başkanı'na ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Moral oldu bizim için gerçekten.
Şu an esnafımızın elinde ürünler var. Daha önceden internet üzerinden satış yapan esnafımız bir nebze de olsa yapabiliyor ama ama sadece iş yeri olup oradan satış yapan e, esnafımız o onlar yok olmak üzere. İşte bu tür e, etkinliklerle onların ellerinde işte nar ekşisi olsun, zeytinyağı olsun, sürke dediğimiz baharatlı çökelekler olsun, baharat grupları olsun, ürünleri hala mevcut. Biz onları e, bu tür yerlerde e, satış yaparak paraya, nakite dönüştürüyoruz. Bir nebze de olsa o deprem ortamından uzaklaşıyorlar.